Gökten ümit kesmiş asi kuşlara, gerçeği görmeyen kör bakışlara, ben inanmam diyen arkadaşlara, rızkı veren sensin, bizler şahidiz. Unutma, iyilerin imtihanı kolay olsaydı, Yaradan Resulünü en sevdiğini zorluklarla imtihan etmezdi. Ey Rabbim, üzerimize yağan imtihanlardan hakkıyla çıkmayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Allah'ım senden yalnızca sabrıma sabır diliyorum. Amin, amin, amin. Ne güzel bir dua. Allah'ım hayırlı olmayana kalbimde yer verme. Kararsız kaldığında de ki, beni yaratan elbet yolumu gösterir. Elhamdülillah. Mutluluğa soruldu nerede oturuyorsun diye. Dedi ki, Allah'ın hükmüne razı olan her kalpte. İnsanın alnına yazılı nasibi varsa, esiri olduğu bir vakti de vardır. Her dua nasibine, her nasip vaktine esirdir. Büyüklenme insan, bazen küçücük bir amel insanı sultan eder, bazen küçücük bir ah insanı yerle bir eder. Dervişe bir adam senin hakkında konuştu demişler. Demiş ki, kendi sayfasıdır, istediği gibi doldurur. 3 günlük dünya yahu, birini çektiklerine say, birini sevdiklerine ve birini de beklediklerine. Çektiklerine imtihan de, sevdiklerine şükür, beklediklerine de ya nasip de gitsin. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ey Rabbim, bana hayırlı olanı ver ve isteklerim hayırsız olsa bile sen onu hayırlı eyleyip ver.
Mühim olan yükseklere çıkıp hayata tepeden bakmak değildir. Mühim olan ne kadar yükselsen de her şeye eşit mesafeden bakabilmektir. Şems-i Tebrizi. Demiri demirle dövdüler, biri sıcak, biri soğuktu. İnsanı insanla kırdılar, biri aç, biri toktu. Savaşı zenginler çıkarır, yoksullar ölür. Yoksulluğun sebebi yokluk değil, paylaşmayı unutan insanlıktır. Sabret, zor zamanlar güzel kapılar açacaktır. Selam olsun gönlü güzel insanlara, içinde kin tutmayanlara, her şeyi Allah için yapanlara, Allah için bir araya gelenlere, birbirini Allah için sevenlere, hani bir selam beklersin ya uzaklardan, kimden olursa olsun, unutulmamışım diye, işte o selam benden size olsun. Selamun aleyküm. Allah ile olduktan sonra ölüm de hoştur, ömür de. Ve seni biricik yaratan Rabbine, ya Vedüd seni seviyorum de, seni seviyorum de. Günahım o kadar çok ki deyip ümitsizliğe düşme. Bak Rabbin ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kullarıma benim çok bağışlayıcı ve pek esirgeyici olduğumu haber ver. Şükürler olsun Rabbime. Ya Rabbi, ilim ile amel etmeyi de, ihlası da nasip eyle. Amin, amin, amin. Allah yolunuzu, yüreğinizi, gönlünüzü hayırlı insanlara çıkarsın inşallah. Ya Rabbi, sadece dara düştüğümde seni hatırlayanlardan değil, geniş vakitlerde de sana şükreden kullarından eyle bizi. Ya sessiz ol melek gibi, ya sivri dilli ol şems gibi, ama asla sinsi olma şeytan gibi. Bu kasvet dünyasında kalmadı özlediğim, namaz vaktinden başka anını gözlediğim.
Herkes huzur bulduğu yere gitsin dediler. Ben senin huzuruna geldim. Beni, kalbimi, dilimi sensiz bırakma Allah'ım. İnsan yola çıkar, Allah yolu açar. Tüm ihanetlere rağmen affedebilen tek sevgili Allah'tır. Harama gerek yok. Rabbim doğru zamanda doğru insanla karşılaştırsın. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. Dibini görmediğin suya dalmadığın gibi emin olmadığın sevgiye de teslim etme kendini. Mevlana Hazretleri. Biz papatya yoluyoruz, seviyor mu, sevmiyor mu diye. Hayatta bizi yoluyor aslında, dayanacak mı, dayanamayacak mı diye. Zor biliyorum ama nasip de varsa açılır yollar. İzin ver Allah'ım, izin ver. Dert etme, çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki, iyilik zayi olmaz, kötülük unutulmaz, herkes ettiğini bulur. Kulun konuşmalarında inşallah demesi imanın mükemmelliğindendir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz Allah'ın emridir, ricası değil. Şu genç yaşta namaz kılan insanlar var ya, işte onlar aşkı erken bulanlar. Allah seni Müslüman olmakla şereflendirdi. Öyleyse sen de onun hizmetine layık bir şeyler olmalı. Kim duasının kabul olmasını istiyorsa, zorda olan bir kardeşinin sıkıntısını gidersin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Nasibin kerim olan Allah'a bağlı iken bu neyin telaşı? Allah yüz binlerce ilaç yarattı ama insan sabır gibi ilaç görmedi.
Dünya hayatı sizi aldatmasın, şeytan sizi Allah'ın affıyla kandırmasın.